Arkadaşlar, ben Caner, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Çünkü neden olmasın? Oh my god. Çünkü neden olmasın? Şimdi oynayacağız. 1000 kupa kastım bugün. 1000 kupa. Neyi seçelim? Bunu seç. Perfection. Perfection. Şimdi bunu. Oh my god. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Onu satayım. Yeni gelen karakteri almış lan adam. Adam yeni gelen karakteri almış. Evet. Oyuna arkadaşlar, oyuna bu arada yeni güncelleme gelmiş. Böyle yeni fark ettim. Bak bu gelmiş. Oh my god, uçuyorum. Ananı satayım. Ya çok güzel şarkı ya. Başladı Brawl Stars'a Mega. Beni doğru demişsin, teşekkürler kanka. Kanka kanka. Oh my god. Yeah. Yeah. Ananı satayım, uçuyorum. Bir dakika lan. Hiç kimse benim böyle bir şey yapamaz. Havadayken ateş edeceğim. Ananı satayım havadayken. Bana bir şey yapamazsın işte. Çünkü sen... Mi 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 yani. Ölecektim lan, 3000 canım kaldı. Şunu da atayım. Sandık. Birinci olduk. Çok güzel. Birinci olduğumuza göre iyi. Ama sonuncu olsaydık var ya sizden parçadana. Anna bir şey gelmiş. Oh my god, kredi. Bir tane kredi.
I'm only here for the trophies.
Yeni karakter. Ender Savaşı açılıyor. Ender Savaşı. Bu. Seç. Haydi. Tamam. Kaç savaştı? <gasps> Emz aldım.
Perfect.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sex. Emzi aldım. Çok güçlü bu. Gerçekten çok güçlü. Çok beni hep öldürüyordu Emz. Emz, Emz, Emz. Oo oğlum, bak bu da güçlü işte benim takımım bak böyle.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İşte bak.
Try some zombie by me. Hashtag stop the hate.
Aa, ananı satayım. Ama çok da canı yok. Çünkü yeni aldım. Yeni aldığım için çok canı yok. Oy. Oy. Öldürdü. Hadi aslanım, yaparsın. Gerçekten.
Hashtag I'm so gonna win
3600 canım var. Bu ne? Tek kadar öleceğim.
How many
Arkadaşlar, öleceksiniz. Ananı satayım. Ya oğlum ya, yapamadık 2 dakika. Şu kendimi. Oğlum.
Time for a detox.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi oğlum. Aa oğlum, Edgar'ın sevgilisi. Bak burada Edgar'ın sevgilisi. Gir şuraya. Aa, öleceğim. Yay. Emizle savaştım. Birinci. Lan bu çok çok güçlü olduğu için
Hashtag winning. Oh, did someone here unfollow me?
Balmi. Balmi nasıl? Oh my God. Sonra star açtı. <laughs> Sonra star geldi. Yok mu? Evet. Arkadaş oldu. Şarjım kaç lan? Ananı satayım, şarjım 6. Bu video kısa bir video olacak arkadaşlar. Oha, Emz'in şeyine bak. Edgar. Edgar. Edgar'ın sevgi. Oha, bu nasıl kart? Tövbe estağfurullah. Kostümlerine bakalım. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Oha.
I'm so overpowered. About
Ne diyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun be ya?
They say she's too wrapped up in herself.
Ne? Oha.
Hashtag haters.
Tövbe estağfurullah, sana gerçekten gözlük çıkmış gibi. Bir dakika lan, dansa bak.
I'm only here for the trophies.
Götünü sallıyor. Götünü sallıyor. Dur arkadaşlar, geliyorum. Bu da çok güçlü bir kar.
Ananı. Şarjım 5. Aşırı iyi. Şunu da kapatayım. Açayım. Aç. Aç. Tamam, iyi. Brawl Stars. Oğlum. 12 tane savaşçım var. Biraz daha oynayalım. Bunu ben kaç kademe yapayım arkadaşlar? Onu satayım. Ne? Bir gene karakteri almış gibi.
I'm so gonna win everything. Try some zombie by me.
İkimiz uçuyoruz la. Perfection. Şu ses bize kutu kırıyor.
I can finally breathe again.
Benim sesim daha iyi. Tamam.
Take a chill pill.
Ben boş boş
Sweet and sour candy is my
Sen biriyle savaşmakmış.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ne diyor lan? Ne anlatıyorsun be ya? Ananı satayım. Hayvan herif.
Time for a detox.
Öleceğim. Adamın 161 canı kaldı. Tamam. İyi, tamam, öldüreceğim onu. Öldüreceğim lan seni, gel buraya. Öldü öldü öldü, tamam öldü. Tam hesaplaşma olmuş.
Time to update my blog.
Bu ne oğlum, bak böyle kötü işareti yap. Böyle yapmak benim öyle yapayım.
I'm only here for the trophies.
Orbes. Uçacağım. Uçma zamanı. Ananı satayım.
I my new perfume. Yeah, I do. I'm not getting a friendship bracelet.
Ananı satarım senin. Ekrana yumruk atacağım şimdi.
Oy, herkes ölüyor, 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 ölüyor. Ya öldürdü beni ya. Zehir mi? Yok nehir. Tövbe estağfurullah. Allah'ın ismi ne? Nehir mi?
Try some zombies by me.
Bana ihtiyacım vardı kanka. Öldüm. Yavaş öleceğim, öleceğim. Perfection.
Hashtag winning.
Çıkış.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben şuradan. Oha. Elit mi? Ana. En başta ablam var. Ablam 523. Ben 1000 1165. Kara Yağız da Yağız benim kuzenim. Bu da ablamın arkadaşının kardeşi yok. Bu da ablamın arkadaşı. Bu da alttaki de ablamın arkadaşının kardeşi. Galiba öyle. Bakın. Bakın kodu. Yok, ben kodu yazamam. Başka şeylerle yazarım.
They say she's too wrapped up in herself.
Neyse bunu yapacağım.
Hashtag haters.
Boş ver. Bir şey yapmam. Yapmam gerek. Ben bunun kademesini yükselteceğim. Bakın ya da var. Oy saks mı? Oy oğlum bak bu işte çok bu çok güçlü yanımdaki, bak bu.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bu ne biliyor musunuz? Şu kafalı uşak arkadaşlar. Çok güçlü.
Gotta get rid of that smell.
Öleceksin öleceksin kanka. Boşuna uğraşma. Ya oğlum bak öleceğim dedim. O beni öldürdü ya. Hayır. Beşinci olduk oğlum, bak bu kadar mutlu olma ya. Aga be, kılıcı kurumuş boğazım bekliyor da yol aldım.
I'm so overpowered about this.
Ah.
Mua, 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 mua. Başımadan
Somebody here follow me?
Ananı satayım.
Gotta get rid of that smell.
O işte. Ananı satayım. Adam geldi. Hayvan oğlu hayvan ya. Nasıl da öldürüyor? Heveslenmiş galiba. Beni öldürmeye. Beni öldürmeye heveslenmiş. Nasıl dördüncü olabilir? Kanka bu kadar büyük olamazsın ya. Onları satayım. Tekrar orada bıyıkları sallanıyor dede. Böyle kafanı sallıyorsun ya.
I'm so overpowered. A butterfly can finally breathe again.
Ananı satayım. Aa oğlum bak mermim bitti. Saldırmayın hemen. Mermim doldu. Tam mermim doldu. Bomba patlıyor. Hayvan ol. Ekrana vuracağım şimdi. İkinci olduk. Aa sevindi adam. Hı. Oğlum zaten bıyıkların delirden. Nasıl gülüyor, sallanıyor. Sallanıyor. Tekrar oynuyor. Adamın galiba görevi var çünkü oynuyor, oynuyor, oynuyor. Oynuyor. Ne oluyor?
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me.
İkimizin de 4000 canı var lan. Bir sıksa aynı anda ölürüz. Ananı satayım. Kanka seni aynısından var. Ananı satayım. Kopyanı öldürdüm ama. Özür dilerim. Kaç oğlum kaç. Kaç kaç kaç. Oh my god. Nasıl lanetlendi ya. Ben kaçıyorum. Hadi abi bana saldıramazsın. Ben kaçarım. Dur ben oraya gidiyorum ya. Ben dolanıyorum hep. Oh my god. Öldü öldü lan herkes.
Zombie by me.
Kaç tane oldu? 11.
Aa, burada biri var. Oğlum koş. 3000 canı var, çok az. Bak oğlum. Öleceksin öleceksin bak.
Try my new perfume.
Şimdi gideriyor zaten. 3 tane yaptın yeter. Oy. Yaptık yaptık ha. Sis, sis geliyor. Sis geliyor. Sis geliyor. Ananı satayım. Ölmem, ölmem, ölmemem lazım. Uy, 3 kere kazandı. Adamın telefonu da var ya şimdi.
Look at me. Angle.
Ana anana satayım. Ya oğlum bak ben bir de oynamayacaktım ya. Gitti adam. Ölsem daha iyi. Oha! Benim aynısından var bundan. Hem de kostümlü.
Try some zombie by me.
Bak bundan bundan. 9000 canı var adamın. Benim de bunda 10.000 canı var. Aa! Öleceğim öleceğim. Yavaş. Tamam, güzel. Tam iki kişi tarafından öldürüldü. Patlıyor bunlar ya, öleceğim. Gel lan buraya, git lan oraya. Kaç kere oldu? Birinci oldum. Çık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oh my god. Oğlum. Tam bu şu an izliyor. Şu an kuzenimi izliyorum. Oha. Oy adama bak. Ben izlemeyeceğim ya. Çıkış. Çıkış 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 çıkış.
They say she's too wrapped up in herself.
Ananı satayım.
Hashtag haters.
Nerede takım oldu? Davet et. Davetine kabul etme. Takımım mı vardı benim? Takımım mı vardı? Ananı satayım.
YouTube kanalı açtım.
Arkadaşlar mükemmel bir haber aldım şu an. Ablam YouTube kanalı açmış. <laughs> Oh my god. Oh my god, oh my god.
Sakın.
Tamam. Adı ne? Bahan. Video paylaşacağım mı?
Bilmiyorum. Paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü YouTube Shorts çok saçma.
Ya abla bak. Abi paylaşmayacaksan niye açıyorsun? O zaman sil.
Ya ben paylaşmıyorum. Bir abonem var.
Kendinle mi abone ol?
Sen oldun ya.
Yo, sana abone ol. Aa evet doğru. Arkadaşlar burada videomu bitireceğim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da. Hadi bay bay.